Evet, şimdi de Kemal Aydoğan geliyor, Süleyman Aydoğan adına konuşacak sizlere.
Sevgili vatandaşlarım, uzaktan ve yakından gelen cümle arkadaşlara hoş geldiniz diyorum. Şimdi askere gidecek çocuklara iki kelime söyleyeceğim ama unutmadığım yerleri birkaç kelimesini söyleyeceğim. Tezkire derslerini okuyacağım onlara. Dinleyin arkadaşlar. Askerlikte nasıl alınır tezkere? İlk önce şubede askerlik kıdemce başlar. Arz edip gönül ister tezkere. Dediler tezkere koğuş ardında, Ankara yolunu tuttu tezkere. Vardım Ankara'ya, peşinde eridim. Orada kayıt orduda sordum. Çıktığı yolun üstünde durdum. Dediler Kars'a gitti tezkere. Kars'a giderek düştüm peşine. Takdir ilahi bak bu işine. Van'da bir gece girdi dişime. Oradan Bitlis'e geçti tezkere. Bitlis'in içini bucağını gezdim. Hakkari'den az bir haberini aldım. Siirt'e geçerken bir mektup yazdım. Diyarbakır'dan haber verdi tezkere. Düşündüm tezkere açtı arayı. Düşman Mardin'e vurdu yarayı. Elazığ, Tunceli gezdim orayı. Bingöl'de misafir oldu tezkere. Tezkere alanın gözü aydın olsun. Cümlesine hayırlı tezkereler diliyorum. Hepinize teşekkür ederim.
Evet, Kemal Aydoğan abimize.
Nanaya sira.